Hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Hamza. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir gün sonuyla daha karşınızdayım. Bugün neler yaptık, neler ettik biraz onlardan bahsedelim. Videoma geçmeden önce arkadaşlar ben Hamza, yani bilmiyorum aramızda yeni katılanlar var. Mezun, ilk mezun yılım. Ee, ya kendi çapımda kanalda arada böyle içerikler üretiyorum. Canlı yayınlarda ders çalışan biriyim. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız yaptığımız yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Her neyse, isterseniz bugünkü çalışmaya geçelim. Bugün bir tık erken uyandım ama çok boş geçen bir gündüm. Evde çalışmaya alışıyorum. Kütüphaneye, kütüphanede çalışmaya alışmıştım ben normalde. Evde çalışma varyantına girmeye çalıştığım için ve bir de arkadaşlar ben Elbistan'da yaşıyorum, bilen bilir. Buranın soğuğu çok meşhur arkadaşlar. İnanılmaz bir soğuk var. Yani kütüphane uzak, bir de git gel mesafe, yol, hasta oluyorum, üşüyorum, çarpıyor soğuk. O yüzden evde çalışmaya alışmam lazım. Bugün totalde arkadaşlar sekiz saatlik bir çalışma yaptık. Kronometreyi biraz açmayı unutmakla birlikte mütevelliden bir sekiz saatlik çalışma yapmış oldum. Saatlerimiz şu anda onu gösteriyor zaten. Kapattıktan sonra belki bir saat, bir iki saat daha çalışırım. Ondan sonra bırakırım. Bugün bir Türkçe denemesi çözdüm. Hayatım yani leş gibi bir sonuç geldi. yirmi dokuza dokuz, yani yirmi altı yetmiş beş. Yani rezalet ötesi arkadaşlar. Dil bilgisinde sıkıntımız yok. Tamamen paragraf. yedi yanlış paragraf geldi. Yani üzücü bir durum, üzücü bir sonuç. Ya ben şu soru tiplerini yapamıyorum ya. Allah belasını versin ya. Yani gerçekten ne yapacağımı da bilmiyorum, tamam mı, bu soru tiplerinde. Ya bir bilen bir arkadaşımız yardımcı olursa çok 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 sevinirim bu soru tipini. Gerçekten kafam beynim almıyor. Özellikle son günlerde bir de şu sıralama sorularını yanlış yapmaya başladım. Bunlara biraz yoğunlaşmak lazım. Türkçe denemesi çözmüş olduk sabah. Sonra ben e, T Y T Sosyal'i bitirmek istiyordum. beş günlük bir kampta bitirdim tamamen T Y T Sosyal'i. Zaten benim coğrafyam iyiydi. Ee, işte tarih, din, işte felsefede kavramsal eksiklikler, temelsel eksiklikler vardı. Onları kapatmak için çalıştım. Şimdi tarih bitmiş oldu. Nasıl bitmiş oldu? Şimdi onu da anlatacağım. Ee, şöyle arkadaşlar. Bakın Apotemi sosyallerden özet okumaya devam ettim. Şöyle göstereyim bir. Bunu nasıl yaptığımı anlatacağım bir videoda. Ee, şöyle göstereyim. Buraları okuduk, bitirdik, tekrar ettik. Böyle. Sonra felsefeyi ve tarihi de bu kısımdan okumuş olduk. Şimdi burası böylece bitmiş oldu. Sonra ne yaptım? Ee, bakayım bundan mıydı? Yok, bundan değil. Hemen göstereceğim bir dakika. iki bin yirmi T Y T sosyali çözdüm. on dokuza bir geldim. Gayet güzeldi. Sıkıntı yok. Hangi soru yanlıştı? Bir tane felsefe sorumdu galiba şu. O da okurken dedim ki kendime bak bu soru yanlış. Kesin yanlış dedim. Çünkü okuduğumu anlayamadım. E, okuduğumu anlayamadığımda saçma sapan bir şık işaretleyince öyle oluyor. on dokuza bir geldim. E, gayet güzeldi. Ee, hani onun dışında pek bir sıkıntımız yok burada da.
Şimdi sonra ne yaptım? Sonra ben Apotemi T Y T sosyal denemelerini bitirdim. E, şu zımbırtının denemeleri bitti. Hani kitap tamamen Allah Ekber dağlarına kavuştu desem yeridir. Hani bu bitti. Bu bitti, nasıl bitti? Şöyle zaten ondan sonra şurada kestiğim din soruları var. Bu din sorularını bir okudum. Çünkü içinde kavramsal falan bu önemli bulduğum sorular vardı. Bazı önemli bulduğum soruları da kestim. Onları da güzelce okudum. Sonra Apotemi, Apotemi T Y T fen bilimlerinden e, bir tane T Y T fen denemesi çözdük. Kaç gelmiş? on altı doğru, üç yanlış, bir boş. Ee, yanlışın tamamı bir tane yanlış kimyadan. O da şu izomer sorusu, saçma sapan bir hata. Sonra bir tane şu maymun sorusu, lanet ötesi bir soru. Sonra bir tane de şöyle bir saçma sapan bir soru gerçekten. Hani anlayabilmiş değilim. on altı doğru, üç yanlış, bir boş geldi. Sıkıntı yok. Problem değil. Analizimizi yaptık. Yolumuza baktık. Sonra acilden ee, sayılar denemeleri çözdüm. Kaçtaydım ben? Şöyle bir göstereyim. Yok, burayı çözmüştük geçen gün zaten. Heh. Deneme yirmi ikiden başladık şöyle. Ee, deneme yirmi ikiden başladım. Şöyle göstereyim. Sonra deneme yirmi üç. Sonra deneme yirmi dört. Bu deneme çok zordu. yirmi dörtte çok zorlandım. Özellikle şu soru çok tatlıydı. Hani yapamadım ya, bir türlü çıkmadı. Şu soruda böyle bir klas yapamadım yani. Bu iki soruyu tıkandık kaldık. Onun dışında eksik hata yok. Ee, gayet güzeldi. Buradan üç tane deneme çözmüş olduk. Sonra acilin üçgenler denemesinden iki tane deneme attım. Göstereyim bir dakika. Nereden başladık? Deneme beşten başlamış olduk. on üçe bir geldi. Gayet hoş bir sonuç geldiğini düşünüyorum. Şu soru tatlıydı bence. Hoş bir soruydu. Beğendiğim soruları göstereceğim. Özellikle şu soru A Y T'de çıkan o hani e, dönüşüm sorusu vardı ya, ona çok benzer bir soru. E, şu soru tatlıydı. Bir orta taban mevzusu. Başka şu soru çok çok güzel bir soruydu bence. Deneyebilirsiniz. Ve şu soru da bir alan paylaştırma sorusuydu. Gayet güzeldi. Bu tane daha deneme çözdük. Bu da on üçe bir geldi. En beğendiğim soru hangisiydi bu denemede diye soracak olursanız. Bakın bence şu sorular klasik T Y T tarzında. Özellikle şu tarz sorular. Şu soru bence güzel bir öklit bağıntısı sorusuydu. Başka? Bence şu soru çok güzeldi. Bu soruyu yanlış yaptım. Analizini yapmadım hala ama çok yanlış yaptığım bir soru oldu. Sonra şu soru yine klasik T Y T'de benzeri gelmiş bir soru. Şu soru da bence tatlı bir soruydu. Bakmanızı tavsiye ederim. Buradan da iki tane deneme çözmüş olduk. Gayet güzeldi.
Sonra A Y T biyoloji denemesi çözdüm. Ee, kaç tane? İki tane. Ya bakın arkadaşlar, ben A Y T biyoloji bitirdim. İkinci soru bankasına da döneceğim. Ama inanılmaz bir denemelerin manyaklığı var. Garipsiyorum arkadaşlar. Yani inanılmaz saçma sapan sorular. İki yanlışımız geldi bu denemede. İki yanlış. Şu soruyu da saçma sapan bir yanlış yaptım. Yani sonradan kendim çözdüm soruyu. Sonra bundan da bundan da aynı şekilde iki yanlış galiba. Yazmamışım ama. Bir tane şu soru yanlış. Yani saçma sapan gidip hata yapıyorum. Hani şurada biliyorsunuz bakın glikoliz. Bakın şurada ne oluyor? Karbondioksit çıkıyor. Yani piruvik asitten asetil CoA'ya dönüşmesinde enerji çıkmıyor. Gitmişim burada işte <laughs> oksidatif düzeyde fosforilasyon var demişim. Salağım işte. Oluyor arada böyle şeyler. Bir de şu soruyu hata yaptık. Saçmalık yani gerçekten. İşte ya, ya gerçekten manyaklık bazen oluyor işte. Neymiş? Damar tabaka. Ee, özel primat işte özel e, ney varmış? Pigmentler varmış ve ışık burada absorbe ediliyormuş. İki tane de buradan deneme çözmüş olduk. Sonra ne yaptım? Tabletten göstereyim diğerlerini de. Hemen şuradan açayım bir dakika. Açamadım. Bilgisayarımdan T Y T Kimya'dan e, toplam dört tane deneme çözdüm galiba. Şöyle göstereyim. Üçüncü denemeden başladık. Burada çok beğendiğim birkaç tane soru vardı. Göstereceğim şimdi. Bakın şu soru müthiş ötesi leziz bir soru. Bakın çok leziz bir soru. Yani gerçekten çok leziz bir soru. Hani A Y T koysan sırıtmaz bu arada. Ee, bence şu soru da güzeldi. Şu soru da hoş bir soruydu. Sonra bakıyorum, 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 bakıyorum. Güzel, güzel, güzel. Bakın şu soru yaptım ama bence hoş bir mantığı vardı. Bakalım, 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 bakalım. Başka hangi soru? Şu soru da güzeldi bence. Şu soruda da unutmuşum isimlerini falan, bir tık tekrar olmuşum. Evet, en beğendiğim soru bu. Çok leziz bir soru. Hani alın böyle ekran resmini çekin, çözün. Çok mü-, yani mükemmel bir soruydu. Ve buraya kadar yedinci denemeye kadar çözmüş olduk. Burası da böylece bitmiş oldu. Şimdi bunları yaptık. Şimdi e, gelelim T Y T Sosyal'i nasıl beş günde bitirdiğime. Arkadaşlar şöyle, T Y T Sosyal'i beş günde bitirdim. Şimdi diyecek olursanız abi nasıl bitti beş günde koskoca iki, iki yıllık müfredat? Arkadaşlar şimdi e, bir tane YouTube kanalı var biliyorsunuz, ben Milat Akademi'den gördüm bu olayı da. beş günde bitirmiş dedim. Nasıl lan dedim. Arkadaşlar denedim ve gerçekten başardım yani beş günde bitti. Ee, ve üstüne üstlük sadece Milat Akademi'nin notlarını da geçtim. Kendi notlarımı, Apotemi notlarımı da okudum. Üstüne tekrarlarımı, soru bankalarımı çözdüm. Ve özellikle arkadaşlar, özellikle O videoda da göreceksinizdir. Bakın ne yaptım biliyor musunuz? Mesela denemeleri arkadaşlar hep böyle işte tarihlerini çözdüm. Bakın görüyor musunuz? İlk başta tarihlerini, sonra coğrafyalarını. Böyle bütün bir deneme boyunca böyle böyle bir taktik izledim. Ve böyle bitirmiş oldum. Yapabilirsiniz siz de kendinizce deneyebilirsiniz. Gayet bence güzel bir yöntem. Hoştur yani. Böyle işte beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, hepinizi çok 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 seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.